Bugüne kadar yaptığımız en iyi yemeklerden biri. Ne var menüde?
Pratik beyti.
Hadi bakalım. Pratik beyti mi olur ya?
Ben yaparsam olur. Şimdi beytiye çok acayip, çok çılgın bir baharat atacağım.
Yufkayı da kendin mi açtın?
Ya bu devirde yufka açan kaldı mı?
Asıl soru, beyti Adana'nın mı Urfa'nın mı?
Adana.
Bence Urfa. Ya sizce? Eserinizle mutlu musunuz?
Fırına.
Test zamanı.
En büyük tariflerden biri.